Sizce bunu ben mi yaptım yoksa Allah mı? Her çizgisine ben karar verdim. Kat yerlerini düşündüm, bastırdım, izini çıkardım. Uçlarını tek tek kıvırıp onu tamamlayan bendim. Hatta yapmasaydım var olmazdı. Ama Kuran diyor ki bütün hamd yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Yani bu yaptığım şey için övgüyü de, hamdi de, methi de yalnızca O hak eder. Ama nasıl? Bunu yapan bendim. Onu yapmayı seçen, ne olacağına karar veren ve olması için gayret eden bendim. Bir işi kim yapmışsa, o iş için kim uğraşmışsa övgüyü de o hak eder. O zaman tekrar soruyorum. Bunu ben mi yaptım yoksa Allah mı? Aslında bu soruya direkt uçağı Allah yaptı diye bir cevap verebiliriz. Fakat böyle bir cevap verdiğimizde bunun ardından şu iki soru daha hemen akla geliyor. Bunlardan birincisi her şeyi yapan Allah ise irademizin ne manası var? İkincisi ise her şeyi Allah yapıyorsa kötülükleri de Allah yapıyor demektir. O zaman insan kötülüklerinden nasıl mesul olacak? Bu iki soru gayet haklı bir itiraz gibi gözükse de konuyla ilgili birkaç detayı öğrenince aslında meselenin hiç de öyle olmadığını göreceksiniz. Tabii bu sorulara geçmeden önce kainattaki istisnasız bütün işleyişin bizzat Allah tarafından yapıldığının ispatlanması lazım. Bu ispata dair kanalımızda yüzlerce hatta binlerce delil bulunduğundan bu hakikatin tafsilat ve ispatını diğer videolarımıza havale ederek bu videoda daha çok her şeyi Allah'ın yaptığı gerçeğini idrak etmeyi zorlaştıran çok önemli iki tağuttan, iki yanılgıdan kısaca bahsetmemiz gerek. Sonra da başta bahsettiğimiz iki soruya geçebiliriz. Bu tağutlardan birincisi bütün sebep ve sonuçların ard arda gerçekleşmesi yüzünden ortaya çıkan sonuçların hemen öncesinde gelen sebepler yüzünden olduğunu düşünmektir. Yani insanlar doğduklarından beri belli başlı şeylerin zamansal olarak ard arda gerçekleştiklerini görünce o sonuçların nedenlerini de o sebeplere verirler. Kısacası nedensellik ilkesi. Mesela ateş ve pamuk ne zaman yan yana gelseler pamuğun yandığını görmeleri yanma fiilinin ateşten olduğunu düşündürür. İkinci tağut ya da ikinci yanılgı ise sebebin var olmaması durumunda sonucun da var olmadığını görmek yine aynı düşünceye sevk etmiş. Yani ateş olmadığı zaman pamuk yanmıyor. O zaman kesinlikle pamuğun yanmasının sebebi ateştir. Hatta bu deney bin sene boyunca denense hepimiz eminiz ki hep aynı sonucu verecek. Her seferinde pamuk yanacak. Öncelikle birinci yanılgı, yani sebep ve sonuç ilişkilerindeki zamansal komşuluğu ele alalım. İki şeyin ard arda gelmesi, yani bir olayın hemen ardından başka bir olayın gerçekleşmesi bu iki olay arasında zorunlu bir sebep-sonuç ilişkisi olduğu anlamına gelmez. Mesela iki adam farz edelim. Bu adamlardan birincisi her gün aynı saatte Elindeki düdüğü çalıyor. Ve ne zaman bu adam düdüğü çalsa hemen ardından ikinci adam elini havaya kaldırıyor. Bu olay her gün aynı şekilde tekrar ediyor. Düdük çalınıyor, hemen ardından el havaya kalkıyor. Düdük çalmadığı zaman ise ikinci adam elini havaya kaldırmıyor. Bu gözlemimiz sonucunda demek ki bu adam elini düdük sesi yüzünden kaldırıyor diye düşünebiliriz. Fakat biraz daha durup daha derinlemesine düşünürsek bu iki adamın her biri kendi başına hareket etme iradesine sahip. Yani birincisi düdüğü çalarken bunu bilinçli olarak yapıyor. İkincisi de elini kaldırırken birinciye zorunlu bir bağlılığı olmadan tamamen kendi tercihiyle kaldırıyor. Yani ikinci adam isterse elini kaldırmaz, isterse geç kaldırır ya da başka bir şey yapabilir. Bu durumda şunu diyebiliriz. İki olayın arka arkaya gelmesi birinin diğerini mecburen doğurduğu anlamına gelmez. Eğer bu olayı hiç sorgulamadan izlemeye devam edersek her seferinde ikinci adamın elini kaldırdığını görüp birincisinin düdüğünün sebep, diğerinin el kaldırmasının da sonuç olduğuna şartlanabiliriz. Ama bu bağ sadece bizim zihnimizde kurulmuş olur. Hakikatte zorunlu değildir. Çünkü ikisi de kendi tercihini yapan insanlar. Aynı şekilde bilim dünyasında çok bilinen bir örnekle de bu meseleyi daha iyi anlayabiliriz. Pavlov'un köpeği deneyi. Rus bilim adamı Pavlov köpeği üzerinde bir deney yapar. Her gün yemek vermeden önce bir zil çalar. Bunu defalarca tekrar eder. Bir süre sonra köpek sadece zil sesini duyduğunda bile ağzından salya akıtmaya başlar. Halbuki ortada yemek yoktur. Ama köpek yemek geleceğini zannettiği için vücudu tepki verir. Çünkü zil sesine alışmıştır. O sesle yemeğin geleceğine şartlanmıştır. Onun dünyasında her seferinde zil sesinden sonra yemeğin gelmesi, yemeğin gelmesinin sebebinin zil sesi olduğunu düşündürebilir. Fakat hakikatte yemeğin gelmesinin sebebinin zil sesiyle hiçbir alakası yoktur. Aralarında sadece bir korelasyon, bir zamansal komşuluk, bir ardışıklık vardır. Yemeğin gelmesinin sebebi tamamen köpeğin sahibi Pavlov'dur. Ve yine zil sesinden sonra yemeğin gelmesi sadece Pavlov'un tercihidir. Bu iki örnekten şunu anlıyoruz ki zamansal komşuluk, yani bir olayın hemen ardından başka bir olayın gelmesi o iki olay arasında bir sebep sonuç zorunluluğu olduğu anlamına gelmez. Bu ilişki sadece bizim zihnimizde kuruludur. İşte aynen öyle de ateş ve pamuk yan yana geldiğinde pamuğun yanma olayı ile ateş arasında sadece zamansal bir komşuluk vardır. Hakikatte ateş pamuğu yakabilecek bir durumda değildir. Her şeyde olduğu gibi pamuğun yanması için Allah'ın irade ve kudreti lazımdır. Kainatta yaşanan her şey, her olay doğrudan doğruya Allah'ın kudretiyle gerçekleşir. Yakan ateş değil, ağacı sallayan rüzgar değil, ışık veren güneş değil, elektriği ileten kablo değil, karnı doyuran yemek değil, şifayı veren ilaç değil, işiten kulak, gören göz, tutan el değil. Bunların hepsi sadece birer perdedir. Gerçekte hiçbir tesirleri yoktur. İşleyen, yapan ve olduran yalnızca Allah'tır. İkinci yanılgı ise yani sebebin olmamasıyla sonuç da meydana gelmiyor. O zaman bu sonuç bu sebep yüzünden oluyordur düşüncesi. Başta bahsettiğimiz silsile halinde ortaya çıkan iki sorunun cevabıyla beraber hallolacağından dolayı doğrudan sorulara geçiyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Evet, her şeyi Allah'ın yaptığını anlamış olsak da bu ilk başta sorduğumuz sorunun tam olarak bir cevabı olamaz. Çünkü önümüzde şöyle bir problem ortaya çıkıyor. Az önce verdiğimiz örneklerdeki varlıklar iradesi olmayan, sorumluluğu olmayan varlıklardı. Ama insan öyle değil. Bizim irademiz var. Sorumluluk sahibiyiz. Hatta ödül veya ceza alabiliyoruz. Eğer bizim yaptıklarımızı da Allah yapıyorsa o zaman bizim irademiz ne olacak? Burada şöyle önemli bir detay var ki bizim olmasına sebep olduğumuzu zannettiğimiz şeyler için irademiz kesinlikle tek başına yeterli değildir. Ama eğer derseniz sonuçta yapmasam o var olmazdı. O zaman yapan da benim. Evet, eğer yapmayı seçmezseniz o şeyin yokluğuna sebep olursunuz. Fakat var olması için o şeyi yapmayı seçmeniz o şeyin var olması için yeterli değildir. Şöyle ki bir şeyin vücudu, varlığı o şeyin var olması için gerekli bütün şartların yerine gelmesine bağlıdır. Ama olmaması için yalnız bir şartın var olmaması yeterlidir. Mesela meyvedar ağaçlarla dolu bir bahçenin tek bir vana ile açılıp kapatılabilen bir sulama sistemi olsun. Bu bahçenin vanasını açmayı unutan bahçıvan ağaçların kurumasına ve meyve vermemesine sebep olur. Yani bu bahçenin bahçıvanı görevini yapmadığı zaman meyvelerin yokluğuna sebep oluyor. Fakat vanayı açıp bahçenin sulanmasına sebep olduğu zaman meyvelerin varlığına sebep olduğunu iddia edemez. Çünkü bir meyvenin var olması için gerekli belki yüz şarttan yalnızca birini bu bahçıvan yaptı. O küçücük meyvenin dalda oluşabilmesi için güneşten gelen ışık, topraktaki mineraller, rüzgarın ve yağmurun taşıdığı elementler, ağacın içindeki biyokimya, toprak altındaki mikroorganizmalar, atmosferin ve ozon tabakasının koruyucu yapısı, güneş sisteminin hassas dengesi ve galaksinin kararlı düzeni gibi belki milyarlarca unsurun uyumlu çalışması gerekiyor. Bahçıvan ise bunların yalnızca birini sağlamış olur. Ya da bir yemeğin yapılması için çiftçiden kasaba, nakliyeciden depo görevlisine kadar sayısız insan ve süreç devrede olur. Malzeme zamanında gelir. Mutfakta aşçılar doğrar, karıştırır, komiler temizler, bulaşıkçılar parlatır. En sonunda biri de yemeğin pişmesi için sadece ocağın düğmesine dokunur. Eğer o kişi düğmeye basmazsa yemek pişmez. Ama basınca da çıkıp bu yemeği ben yaptım diyemez. Çünkü gerçekte yüzlerce şartın bir araya gelmesiyle oluşan o yemeğe onun katkısı sadece ateşi yakmaktır. Aynı şekilde baştaki kağıttan uçağa dönecek olursak o kağıdın var olması için gerekli milyarlarca galaktik ölçüdeki ön şartları saymıyorum bile. Benim kas sistemimin sağlıklı çalışması, Sinir hücrelerimin hatasız iletim yapması, ellerimin o hareketleri koordine etmesi, gözümün net bir şekilde görmesi, en basitinden bu uçağın nasıl yapılacağı bilgilerinin hafızamda tutulması gibi daha bir sürü şartlar var ki hiçbirinde irademi kullanmıyorum. Yani vücudumuzu içerisi mürettebat dolu ticaret için seyahat eden bir gemiye benzetirsek, o gemideki ticaret için duran mallar, geminin kendisi, geminin içindeki mürettebat hepsi o geminin sahibine aittir. Dolayısıyla geminin yaptığı ticaretin kazancı da tamamen geminin sahibine aittir. Bizim ancak küçücük bir hissemiz var. Biz o gemide sadece dümeni çevirmekle vazifeliyiz. Geminin nereye gideceğini seçmekten başka yaptığımız hiçbir şey yok. O yüzden gemi ve içerisindeki herkes kendisine ait görevlerini yerine getirirken dümenin başında duran bizim yapacağımız yanlış bir seçim, örneğin bir kayaya çarpmak ya da karaya vurmak olsun, geminin yapması gereken ticaretin kazancının gerçekleşmemesine sebep olur ki bütün bu zararın sorumlusu biz olmuş oluruz. Fakat gemideki diğer herkes gibi biz de görevimizi eksiksiz yaparsak ticaretten gelen kazancın sahibi değil ancak küçük bir hissedarı olabiliriz. İşte bir gemi hükmünde olan vücudumuz ve mürettebat hükmünde olan bütün organlarımız Allah'a aittir. Ve tamamen bizim irademizden bağımsız olarak çalıştırılıyor. Bu yüzden yaptığımız hayırları sahiplenemeyiz. Kötülüklerimizden ise mesulüz. Bu konuyla ilgili sana gelen iyilik Allah'tandır, başına gelen kötülük ise nefsindendir ayeti tam da bu meseleyi açıklar tarzda. Dolayısıyla ne kadar gayret ettiğimizin, nelerden fedakarlık yaptığımızın bir önemi olmaksızın yapılan güzel şeylerden bütün hamdi, övgüyü, methi o hak eder. Senelerce uğraşıp edindiğimiz meslek sayesinde gelen bütün rızkımızı, saatlerimizi, belki günlerimizi, belki yıllarımızı verip yaptığımız eserlerimiz doğrudan doğruya ona aittir. yüzde doksan dokuz hissesi onundur. Bu yüzden teşekkürü, hamdi, ibadeti o hak eder. Kısacası başta sorduğumuz sorunun cevabı sizi de yaptıklarınızda yaratan Allah'tır. Diğer bir sorumuz ise şu şekilde. Madem yaptıklarımızda yaratan Allah'tır, o zaman bu kötü şeyler için de geçerlidir. Mesela bir adam öldürüldüğü zaman o adamın öldürülmesi için gerekli olan şartların yüzde doksan dokuzunu Allah sağlıyor. O zaman öldüren de Allah'tır. Mesuliyet bize ait değildir. Evet, her şeyde olduğu gibi hayatı da ölümü de yaratan Allah'tır. Fakat bu meselede şartların çoğunu Allah'ın sağlaması bizi mesuliyetten kurtarmaz. Şöyle ki mesela büyük bir şehri fethetmek için gerekli bütün şartları sağlamış bir sultan farz edelim. O sultan ordusunda bulunan yüz binlerce askerin iaşesini sağlamak için bütün erzakı temin eder. Mühimmatı gönderir. Kılıçlarını, zırhlarını, mızraklarını, kalkanlarını Hepsini ayrı ayrı temin eder. O şehrin nasıl ve hangi yollarla fethedileceğini de, hangi askerin ne yapacağını da hepsini belirlemiştir. Fetih başladıktan sonra askerlerden birisi sultanın verdiği mühimmatı kendi emelleri için kullansa ve hatta sultan masumlardan kimsenin öldürülmemesi için emir de verdiği halde askerlerden biri sultanın verdiği mühimmatı birini öldürmek için kullansa buradaki suçlu tamamen bu asker olmuş olur. O adamın öldürülmesi için gereken şartların neredeyse tamamını sultan hazırladığı halde mesuliyet tamamen askerindir. Çünkü bu adamın haksız yere öldürülmesine sultanın rızası yoktur. Kötülüğü isteyen askerdir. Aynen bunun gibi de insan yaptığı hayırlarda iftihara hakkı yoktur. Onda onun hakkı pek azdır. Çünkü o hayrı isteyen de icat eden de Cenab-ı Hak'tır. Fakat insan kötülüklerinden tamamen mesuldür. O kötülüğün ardından başka faydaları getirmek için yaratan Allah olsa da sebebiyet ve istemek insandan olduğu için mesuliyeti o çeker. Kısacası insan iyilikleriyle gururlanacak, kötülüklerinde de suçu Allah'a atacak durumda değildir. Hayırların tamamı Allah'ın bir ihsanıdır. Şerleri ise insan kendi eliyle ister. Kendi yönelimiyle davet eder. Neticede de mesuliyeti tamamen ona aittir. Aslında bu hamur daha çok su götürür. Fakat videoyu daha fazla uzatmamak adına kısa tutuyoruz. Yine de Allah şerlere ne için izin veriyor? Kötülüğü seçmek kötülük oluyor da yaratmak neden kötülük olmuyor meselesini daha iyi anlamak için kanalımızdaki kötülük argümanı ile ilgili videomuzu izleyebilirsiniz. Şimdi bütün bu söylediklerimizi özetleyecek olursak bir. Esbab, madde sırf zahiridir. Gerçekte tesirleri yoktur. Ve elbette hiçbir şey, hiçbir şen, hiçbir hal, hiçbir keyfiyet küçük olsun büyük olsun, o muhit iktidarın, o şamil ihtiyarın daire-i tasarrufunun haricinde olamaz. İki. İnsan hiçbir şeyin varlığına bizzat sebep olamaz. Fakat yokluğuna sebep olabilir. Üç. Hayırları yapan zaten Cenab-ı Hak'tır. Şerlerde ise yaratan Allah olsa da insan mesuliyetten kurtulamaz. Son olarak şunu da ifade etmek gerekir ki az önce de dediğimiz gibi hayırlar Allah'tan, kötülükler ise bizdendir. Fakat Cenab-ı Hakk'ın fazlına ve keremine bak ki kötülükleri bir iken bin yazmak, iyilikleri ise bir yazmak veya hiç yazmamak adalet olduğu halde bir kötülüğü bir yazar, bir iyiliği on, bazen yetmiş, bazen yedi yüz, bazen yedi bin yazar. Hem şu nükteden anla ki o müthiş cehenneme girmek sadece insanın yaptıklarının karşılığıdır ve adalettir. Fakat cennete girmek mahzı fazıldır. İşte bu derece şefkatli ve merhametli bir Allah'ın emirlerine uymamak, ona ibadet etmemek ve şükretmemek ne derece bir nankörlük ve vicdansızlık olduğunu anla. Vesselam.